44. sorumuz, aşağıda Aydın'dan harekete başlayan bir otobüsün gideceği yol verilmiştir. 1624 kilometrelik bir mesafe. 220 kilometre yol almış. Diğer her seferinde 30 kilometre daha fazla yol aldıktan sonra molayı yapmaktadır diyor. Yani şöyle 220 kilometre gitti, birinci molayı verdi. 250 kilometre daha gitti, ikinci molayı verdi. Sonra 280 kilometre gitti, üçüncü molayı verdi. Sonra 310 kilometre gitti, dördüncü molayı verdi. Sonrasında ne oluyor? Bir 30 daha ilave ettik. Evet, burada da 5. molayı vermiş oldu. Toplayalım. 2, 5 daha 7, 8 daha 15, 16, 20 elde var. 2, 4, 6, 8, 11, 14. Yani 5. molayı verdiğinde 1400 kilometre yol almış oluyor. Toplam mesafe 1624'tü. 1400'ü çıkardığımızda 224 kilometrelik yolu kalmış oluyor. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.